Herkese merhabalar, kolay gelsin. İyi oyunlar, iyi level atlamalar diliyorum. Şu anda saat 2:07 geçiyor. Level atlamam az kaldı, bu yüzden video çekiyorum. 1685, 1708. Şunları da toplayayım, oradan da XP'lerim gelsin. Bugün ikinci levelimi atlayacağım. Az kaldı level atlamamı ve çok mutluyum şu anda. Hedefim 200 level olmak ama sanırım onu bugün başaramayacağım. Galiba. Bir level daha atlarsam atlayabileceğim. Atlayamazsam da bir sonraki 2 XP etkinliğine kadar bekleyeceğim. Hem de level atlamaya çalışacağım o zamana kadar. Buraya bir tane limon lazımmış. Limon ağacımız burada. Her neyse, orada vakit kaybetmek istemiyorum. Önemli olan kamyon göndermek. Kamyon gel artık. <laughs> Gece gece beni sinirlendirme. 702. Buradan toplu hasat ile ekinimi hasat ediyorum. Ürünlerim eksilmişti. Salatalığım az kalmıştı. Daha sonra yine buraya salatalık ekeceğim. Salatalık %50 XP açık şu anda. 10 dakikada 3x XP verdiği için genellikle salatalık ekiyorum. Bir de eksilen ürünlerimi ekiyorum. Son arılarımı da toplasam XP level up'a gelir mi? Gelmez. Balları topladım. Makinedeki ürünler. Geldi level up. 192 level. <laughs> Tebrik ediyorum kendimi. <laughs> Tebrikler Hatice. Tebrik mesajı yazanların, YouTube'da tebrik yorumu yazanlara, herkese teşekkür ediyorum. Yanımda olduğunuz için ve destek verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Oyunda bana çok yardımı olan, hem mahallede yardımlaşma konusunda hemen teşekkür ederim. Thank you so much. Ebrar malzeme verdi bugün. Ona da çok teşekkür ediyorum. Daha sonra malzeme veren bugün Ebrar verdi. Başka?
Son yardımcılardan kamyonuma sürekli yardım eden Eldar. Çok teşekkür ediyorum sana. Ece sürekli yardım ediyor zaten. Adviş, Adviye. Adviş, Adviye herhalde onun ismi. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. 35 Er deyince de sürekli bana yardım ediyor. Level atlamışlar. Hepinizin levellerini tebrik ediyorum. Derya da sürekli yardım ediyor. Baykuş teknemde 24 tane herhalde ekmek istiyordu. Ekmek yardımı yaptı tekneme. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler ne istiyorsun sen kız? Tipe bak. Al bakalım. Gazetede ürünler. Az önce kamyon 76 tane şey istemişti. Patlamış mısır istemişti. Turşu şunu da verdim sana. Domates. Hayır, sana yardım edemem. Biberli mısır alabilirim dedim ama almışlar. Yerinde yerler esiyor. Şunu yaparım. Bunu da hallettim. Bunu da yaptım. Daha sonra senin yardımın 17 tane ekmek lazımmış oraya ama bende var 17 tane ekmek. Ama aynı mahallede olmamız gerekiyor sana yardım edebilmem için. Balık etlerimi veremem. Ek hesaplarımdan teker teker <laughs> balık tuttum, onları veremem. Daha sonra senin yardımın küçük, küçük kırmızı kutu geldi. O da boş çıktı zaten. İstakozlu makarnamız az kalmış. Yine buraya ekmek atayım. Daha sonra mısır ekmeği ve üzümlü ekmek atacağım. Bu dolu. Hayır. Taze makarna 28 tane birikmiş. Havuç suyu. Bugün üzüm suyu çok istedim benden ama 16 tane varmış. 18 tane istemişti. Üzüm suyum öyle duruyor. Buraya 18 tane kalmış. Yine bundan 55 tane, o iyi gidiyor. Şundan biraz berikli buzlu içecek yapayım. Çay makinamız. Buraya da buzlu çay ekledim bir tane. Seni de gönderdim. Şu an kaç dakika oldu? 6 dakika oldu sanırım, videonun uzunluğu yeterli herhalde. Bende de yok zaten. Neden istiyorsun onu? Git başka bir şey iste.
Bu teyze de zaten elin hediye verince elindeki şeyi havaya fırlatıyor. Şemsiyeyi havaya fırlatıyor. Öyle mutlu oluyor. Garip bir mutluluğu var onun. 24 tane limon istiyor. Limonumuza sahibiz. Benden yaklaşık herhalde bir 70 tane falan karışık çerezim vardı. Sağ olsun benim evcil hayvanlarım neredeler? Neredesiniz siz? Neredesiniz siz ya? Ben sizi <laughs> neden göremiyorum? Şu an göremedim onları. Herhalde gözümün önünde de ben göremiyorum. Ha, buradalar. <laughs> Gözümün önündeymiş. Yetişmiyor. Önceden çok vardı gazetede. Şu an bulmak imkansız. Zaten onları topladıkça makineye karışık çerez atıyorum. Lakin yine de yetişmiyor. Karışık çerez çok fazla istedi bugün benden. Bir dahaki etkinlik için hedefim 100 tane yapmak olacak ondan. Seni de gönderdim. Bugünlük videonun uzunluğu bu kadarcık yeterli. Level atlayan herkesin levelini tebrik ediyorum. Umarım herkes level atlamıştır. Çünkü oyunda değer verenler için önemli zaten bu oyunda level atlamak. Benim hedefim 200 level olmak şimdilik. Bir sonrakinde 250 level olmak, bir sonrakinde 300, bir sonrakinde 400, bir sonrakinde 500. O zamana da kim öle kim kala herhalde. 2-3 yıl sonra 500 level olurum herhalde. 2 yılda 1 yıl 9 ayda. Şubat'ta başlamış. Yok, Ocak, Şubat, Mart gibi oyuna başlamıştım. 2 yıl önce. Yani 2 yıl olacak. Sanırım. Evet. 10 ay. 1 yıl 10 ay önce. Yani 1 yıl 10 ayda 192 level olduğuma göre 2 yılda 195 level olsam 2 yılda 200 level olmayı isterdim. Ama olamam. Bunun hesabını yapmak benim için zor olacak sanırım. <laughs> Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki tanıdım sizleri. Sizleri tanımasam da videomu izlediğinizi bilmek, görüntüleme sayısının artması beni çok mutlu ediyor.
Herhalde YouTube kanalım olmasa ben bu kadar hızlı ilerleyemezdim. Video attıkça daha çok oynayasım geliyor. Şu an saat 2 çeyrek geçiyor ve ben <laughs> uykum hiç yok. Herhalde sabaha kadar bugün oyun oynarım. Bir level daha atlarım dibime geliyor. Malzeme gazetede de malzeme kalmadı. 1-2 saat önce bayağı bir malzeme topladım ek hesaplardan da falan ama şu anda malzeme kalmadı. Yani maden malzemeleri bile satıyorlardı. Ek hesaptan çok buldum ama bu hesapta bulmak. Bakıyorum tekrardan. Mor elbise, şu patlamış mısır almak istiyorum. İkisini kaptım. Mısır çeşitleri var. Bak bitti şu anda. Şunları alayım. Lazım oluyor bunlar. Bal kabağı da istiyor sürekli. Yani çok fazla istiyor onlardan. Mısırımız geldi buradan. Bunu da göndermiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.